Hepinize merhaba papatyagiller.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Papatyagiller. Evet. Uzun zamandır video çekmiyorduk. Ve görüşmeyeli bayağı <laughs> değişmişim, görüyor musunuz? En sonki karakterimi hiç ama hiç hatırlamıyorum. Mavi saçlı oldum. Yanımda tişört aldım. Gözlük ve kulaklığım değişti. Boynuzlar taktım. Nimda'nınki gibi. En sevdiğim şey çünkü. Yapımcı. Neyse, bugünkü video konumuz ne? Evet, Aybüke'nin bu iğrenç karakteri. Bugünkü video konumuz ne? <laughs>
Ya bence çok güzel.
Şaka yapıyorum. Ha, bu arada Aybüke de yanımızda. Şurada gördüğünüz gibi yanımda dans ediyor. Bugünkü video konumuz bütün ama bütün eşyalarımızı tek odalı eve sığdıracağız. Yani inşallah başarabiliriz. Çünkü benim toplam 271'den fazla eşyam olabilir.
Oha.
Evet.
Ben kimseyi beklemeden evime ışınlandım.
Tamam, şimdi zaman kaybetmeden hemen evimize ışınlanıp yapalım. Ay, çok heyecanlıyım.
Işınlanmak yerine 2 dakikada giderim.
Ben başladım şu anda.
Oha, evlerimiz çok yakın.
<laughs>
Senin evin benim çaprazımda.
Ya. Sağ çapraz mı, sol çapraz mı?
Onu bilmiyorum.
Bakmamış.
Çok şey yapamıyorum ben sağ. Bu arada ev benim 5.
Benim 34.
Oha.
<laughs> Ne oluyor lan?
<laughs>
Ben buraya da koltuk koyacağım. Çünkü şöyle bir şey var. <laughs> Bütün eşyaları madem koyuyoruz, bir güzel bir şey yapalım, değil mi? <laughs> Bu arada bu videoyu tam böyle her şeyimi koyamam. Çünkü dediğim gibi 271'den fazla eşyam olabilir. Bu yüzden bu videonun ikincisi gelsin mi söyleyin istiyorum.
Ben de burada eşya alıyorum.
Aybüke eşya alma derdinde. Ben burada eşya verme derdindeyim.
Şu an 61 eşyam var. Yani şu an 61 eşyam var. Normalde 60 eşyam var. Şu an 61 oldu eşya sayısı.
Tamam.
Yani 61 tane eşyam var artık.
Anladım. Bu gereksiz bilgiyi ne yapacağız Aybüke? Susar mısın ya? Aa, bır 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 bır. Yeter ya.
Bır bır bır. Bır bır patapim.
Ya.
<laughs>
<laughs> Ne alakası var?
Ballerina cappuccino.
Aybüke susar mısın ya?
Amerika.
Beyin çürüme karakterleri.
Ne? Ne dediğini anlamadım ki. Ne oluyor lan? Arkadaşlar son dakika bilgisi Aybüke deliymiş. <laughs> Evet artık Aybüke ile video çekmemeye karar verdim.
Amerika beyin çürüme karakterleri.
Ne diyorsun ya? Çocuk bir şey yaşıyor galiba. Tövbe bismillah, neye dönüşüyor ya bu? Tövbe bismillah, neye dönüşüyor ya bu? Aa, çocuk bir şeye dönüşüyor.
Arkadaşlar Ecem. Ecem.
Efendim.
Bundan sonra ne yapacağız?
Nasıl bundan sonra ne yapacağız?
Sürpriz mi olsun sonra bundan sonraki video?
Ne dedin?
Bundan sonraki video sürpriz mi olsun?
Sürpriz olsun ya. Belki bundan hemen ama hemen sonra bir video çekebilirim. Bilmiyorum. Surprise.
Belki Toca Life ya da PKX'de. Ama onu söylemeyiz.
Ya da bu videonun ikincisi. Tabii beğenirsiniz onu. O beğenirsiniz.
Değil mi Ecem?
Evet. Toca Life çekmek gerçekten çok istiyorum. Çünkü Toca Life'ı gerçekten çok seviyorum. Bayılıyorum ya Toca Life'a.
Eskiden sevmeyen çocuk şimdi aşık oldu.
Yo, eskiden de seviyordum. Eskinin oyunu lan.
Eskiden oynayalım oynayalım diyordun, oynamayalım diyordun.
Ne alakası var?
Yalancı.
Öyle bir şey demiyordum ya.
Tamam.
Sensin ya yalancı.
Havada mı durdun?
Bir de bana yalancı diyor, görüyor musunuz? Sensin ya yalancı. Aa. Toca Life en eski oyundur.
Tamam. Havada duruyor eşyalar.
Durabiliyor tabi. Bu kadar mı bilgisizsin? Tövbe estağfurullah. ChatGPT'yi yeni öğrenen <laughs> insan gibi.
20 günlük görev tamamlandı. Seviye 11.
Daha yeni mi 11 oldun? Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Evet, daha uzun olmamıştı.
Ben 17 seviyeyim. Yani 17 yaşında <laughs> karakterim.
Oo, çok güzel bir üst geldi.
Aybüke senin karakterin 11 yaşında mı?
Havalı.
Benimki 17 yaşında. Seviyelerimize göre yaşı belirliyoruz.
Benimki Ecem bana çok güzel bir üst geldi.
Ya aşkım <laughs> öyle mi?
Onu giyeceğim. Oha lan, göbeğim gözükmüyor.
Arkadaşlar yataklara geçtik şu anda. Son dakika bilgisi.
Ecem göbeğimin yarısı gözükmüyor.
Ben bir yatakları koyayım sonra geleyim çünkü aşırı fazla yatağım var. Arkadaşlar son dakika bilgisi neden bu kadar çok? Hamak mı denir buna ya? Ne ki bunun adı? <laughs> Unuttum adını.
Bu arada
10 tane bundanım var çok garip bir şekilde. Bu ne ki? Garip bir kapsül tarzı bir şey.
Evet Aybükeciğim.
Benim evim çıldıradı.
Al.
Yemin ederim benim evim çıldırdı.
Şu anda 38 eşya koymuşum. Çok yer kaplamaması için böyle dip dibe koyacağım. Ha, bu arada benim Toca Life'da çok güzel bir koleksiyonum var. Size onu gösteririm sonra.
Biliyorum.
Evet. Benim Penguin dediğim küçük şeyler var. Yani Penguin'in anlamını bilmiyorum. Belki hiçbir şey de olabilir de öyle diyorum valla. <coughs> Sonra başka bir videoda gösteririm. Tamam mı? Böyle çok güzel bir koleksiyon gerçekten. Bir de ben hileli oynuyorum ya. O çok iyi oluyor. Mesela 9 tane neden şu masamda var?
Evet, Ecem hileli oynuyor.
Ne dedin?
Sen hileli oynuyorsun.
Evet. Öyle dedim zaten.
Nerede dedin? Nereden oğlum?
Evet arkadaşlar. <laughs> Şu anda son gelişme.
Vallahi evim 10 numara 5 yıldız oldu.
Ben bir şey fark ettim Aybüke. Bu yanımdaki böcek var ya benim. Kelebek.
Hı?
O benim her kostümümde varmış. Göstereceğim. Bak. Bak bir dakika insin bu. Bak her kostümümde yanımda bu böcekten var.
Şu an üçüncü katı çıkabiliyorum. Yani şu an üçüncü katı yapabilirim.
Görüyor musunuz aşağıda?
Ecem, benim birinci, iki, üçüncü, ikinci katım biraz kötü. Çok da bir şey yok. Şey.
Ben bir videoyu durdurayım. Çünkü şöyle bir sorun var. Bu çok uzun sürecek. Siz çok beklemeyin. Son gelişme. Bütün masalarımı koydum. Evet, şimdi sırada sandalye.
Ama Ecem, evimi görmen gerek, havada bazı şeyler. Koymamışım ben. Aldı koymak yerine üste koymuşum, havada durmuşlar. Ulan deli ya. Oyun deli abi.
Neden?
Deli oyun.
Neden?
Çünkü saçma sapan şeyler oldu bir anda.
Ne oldu?
Ya bir anda bir şey gitti. Havada duruyor diye onu düzeltiyordum, o şey oldu. Yani hiç katlara bakmadan koyuyorum. Şu anda koyduğum her şeyi geri koymak zorundayım. Koyduğum her şeyi derken bütün eşyaları değil. 1, 2, 3 şeyi.
Neden bu kadar çok sandalyem var arkadaşlar?
Ecem, senin evine bakabilir miyim?
Bak, gel kapımın önüne.
Bir dakika. Bir dakika, şu eşyaları bir koyayım.
Bu arada ben nasıl 271'den fazla olduğunu biliyorum. Ben daha önce böyle bütün eşyalarımı koydum bu videodan önce. 275 çıkmıştı ve daha vardı diye biliyorum. Hatırlıyorum. Yani inşallah şöyle
İnşallah.
böyle her tarafımda olmaz, bütün eşyaları koyarım yani. Sandalyeler bitti değil mi? He, bitmiş. Sıra elektronik eşyalarda. Bu çok eski bir güncellemeden kalma bu arada. Şu zaten herkes.
Ecem evine geliyorum.
Kapımın önüne gelince haber ver.
Tamam. Şu an evden çıktım.
Vaha.
Geldim.
Gir yavrum içeri.
Ne ara geldin değil mi?
Harbi. Dur bir dakika, ben de şununla yukarı çıkayım.
Oy bu ne? Aa doğrusu biraz boşaltmıştım.
Woohoo! 10 tane şey ne?
Bence böyle daha güzel bu arada. Böyle çok güzel.
Neyse arkadaşlar, ben şu anda videoyu kapatmak durumunda kalıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın olsun.